Merhaba arkadaşlar, Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir anahtarlık çalışmamız var. Yine şöyle lazım olan, e, gerekli olan malzemeleri hemen sizlere saymak istiyorum. Böyle karpuz dilimi e, anahtarlık yapacağız sizinle beraber. Öncelikle dört renge ihtiyacım var. Çekirdekleri için siyaha, kenarı için yeşile, kırmızı ve beyaza ihtiyacım var. Bu dört renk ipliğimiz olursa yeter. Herhangi bir ipi de kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Çok da önemli değil. Benim elimde hepsi de, bunları daha önceden sarmıştım. Benim elimde Alize'nin Cotton Gold'u var arkadaşlar. Onunla öreceğim. Daha sonra bakın iki numara iki milim bir tığım var. Şöyle bir anahtarlık aparatı, iğnemiz, el yapımız ve makasımızın olması yeterli arkadaşlar. Öncelikle örmüş olduğumuz anahtarlıklara bir bakalım istiyorum. Bakın böyle çok tatlı, güzel anahtarlıklarımız var. Şunu bakın bir bebek ipiyle ördüm. Elimde olan bir bebek ipiyle ördüm. Bu renk e, yeşilim yoktu. Bunu da yine elimde olan amigurumi ipiyle ördüm. Bu şekilde siz de elinizde olan renkleri, bakın bu renkleri farklı. Elinizde olan renkleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Aynı tarifle kivi yapabilirsiniz, limon yapabilirsiniz, portakal, mandalina, hepsini de bu tarifle örebilirsiniz. Şekillendirerek hepsini de değiştirebilirsiniz. Çok da tatlı, özellikle genç kızlarımız biliyorsunuz çantalarına bu şekilde asıyor. Çok da tatlı, hoş duruyor. Şimdiki yeni modamız da bu arkadaşlar. Ee, o şekilde de örebilirsiniz. Hemen e, anahtarlığımıza geçmek istiyorum. Öncelikle kırmızı ipimi alıyorum. Şöyle parmağımla tutup bir sihirli halka oluşturuyorum. Bu şekilde sihirli halkayı bilmeyen arkadaşlarım için tekrar gösteriyorum. İpimi bu şekilde parmağımla tutup şu şekilde çeviriyorum. Ve şuradan tığımı geçirdim. Zincirimi kapattım. İçine sekiz tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne yaptım. Şu kısa ipimi bu şekilde çekip buramı bakın kapatıyorum artık. Yuvamı kapattım ve başlangıç noktamın içine sık iğnemin tepesine kaydırma yöntemiyle burada geçtim. Şunu da iyicene sıkıladım. Bir, iki tane zincir çektim. Şimdi burada her sık iğnenin tepesine bir tane, iki tane trabzan yapacağız. Şu ipi de biraz içinde yürüteceğim hemen açılmasın diye. İki zincirden sonra üzerine doladım. Hemen battığım yuvanın içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada iki oldu. Üzerine aldım, yanına geçtim. Zincirimle beraber burası iki oldu arkadaşlar. Şöyle şunları kenara çekersem daha net anlaşılacak. Üzerine doladım, yanındaki yuvaya geçtim.
İki seferde çekiyorum. Üzerine doladım, dibine battım. İki seferde çektim. Üzerine doladım, yanına geçtim. İki seferde çektim. Yani her bir yuvaya ikili trabzan yapıyoruz, iki tane. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonunda burada on altı tane trabzanımız olacak zincirimizle beraber. on altı olur, on yedi olur, sayı çok da önemli değil arkadaşlar. Bakın son şurada zincirimin yuvasına da bir tane batıp burayı kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi tekrar üzerine iki tane zincir çektim ve tekrar her yuvaya iki tane yine trabzan yapıyorum. Yine ikili trabzan örüyoruz. Zincirimle beraber burası iki oldu zaten. Her bir yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde her bir yuvaya iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Sıra sonuna geldim. Bir üst sıraya geçeceğim. Yine başlangıç noktama kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Üzerine aldım. Buraya zincirimle beraber iki tane trabzan yapmış oldum. Yanındaki yuvaya bir tane trabzan yapıyorum. Yanındaki yuvaya iki tane trabzan yapıyorum. Yanındaki yuvaya bir, yanındaki yuvaya iki. Yani bu sırada arkadaşlar bir çift bir tek olarak devam ediyoruz. Bir yuvaya bir tane trabzan yapıyoruz. Yanındaki yuvaya geçtiğimiz zaman iki tane trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar burayı da bu şekilde örelim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi artık kırmızıyla işim bitti. Şuradan başlangıç noktamı arka taraftan tığımı batıyorum ve bu ilmeğimi arka tarafa çekip İlmeklerimi şurada kaçırdım arkadaşlarım. Arka tarafa çekip arka taraftan bir de zincir çekiyorum buraya. Şunu bir düzleyeceğim hemen şöyle hızlıca. Tekrar bakın son trabzanımızı da yapalım. Bunu burada bıraktım. Arka taraftan battım bu yuvaya. Bir de zincir çektim. Burayı sıkıladım. Artık ipimi burada kesiyorum. Bununla işim bitti. Hatta şu iki ipi de birbirine böyle rahat bir şekilde bağlayıp şöyle kesebiliriz. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi aldım. Herhangi bir yerden başlayabilirim beyaz ipimle. Kapattım ve buraya geçtim. Her bir yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar her bir yuvaya bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim. Sıra sonuma geldim. Bakın son yuvaya da yine sık iğnemi yaptım. Aynı şekilde ilmeğimi arkaya çekip burada bir tane düğüm atıp burayı da kesiyorum. Şu iki tane ipin de başlangıç noktasında zaten bağlayıp burayı da fazlalığını kestim. Zaten içinde kalacak arkadaşlar. Şimdi iğneme siyah ipimi taktım. Çekirdeklerini yapacağız. Öncelikle bir düğüm atıyorum. Çekirdekleri önceden yapmayı tercih ediyorum ben. Daha kolayıma gidiyor. Herhangi bir yerden arkadan bakın şöyle buraya ipliğimi sabitliyorum. Şöyle düğüm attığım yerin içinden geçireceğim ki burada sabit kalsın, ön taraftan çıkmasın. Herhangi bir yerden başlayabiliriz arkadaşlar. Bakın son sırayla son kırmızı sırayla bir önceki sıranın içine yapacağız. Şu boşluktan batıyorum. Bu şekilde üstteki boşluktan çıkıyorum ve şöyle çevirdim. Bakın tam karşısına göz kararı şöyle tam karşısına gelecek noktanın karşıdan iğnemi çıkarttım. Tekrar üst sıradan battım. Şimdi şu şekilde tam ortaya gelecek yer.
Pardon, bir üst sıradan çıkacaktım. Şuradan yanlış yere battım. Bakın tam şöyle tuttuğumda şöyle ortaya gelecek yer. Hatta bir yana kayacağım. Yine üst sıradan çıktım. Yine bu ikisinin ortasına gelecek bir yer arkadaşlar. Şuradaki iki siyah noktanın ortasına gelecek bir yere batıyorum. Göz kararı. Gerekirse böyle, düzgün olmazsa yerlerini bu şekilde değiştiriyorum. Tekrar şuradaki ikisinin ortasına denk gelecek. Yani aşağı yukarı arkadaşlar. Bazen ilmekleri bir taraf fazla bir taraf az olabilir. Aşağı yukarı dengeli bir şekilde. Arkadan da sıkmıyorum. Bakın gevşek bir şekilde bırakıyorum. Bir üst sıradan çıktım. Şimdi yarısını yapmış olduk. Diğer yarısına geçeceğim. Şurada yine şu ortadaki ilmeğin tam karşısına gelecek şekilde ayarlamaya çalıştım. Karşıdan çıktım. Şimdi bu ikisinin ortasına gelecek şekilde bir ayarlama yapacağım. Karşıdan çıktım. Şimdi şuraya denk getirmeye çalışacağım. Bir yukarıdan çıktım. Bu şekilde göz kararı yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar çekirdek ekleyebilirsiniz aralara da. Böyle bu şekilde bence yeterli. Şöyle katladığımız zaman bakın çekirdeklerimiz bu şekilde görünecek. Şimdi bunu arkada artık şurada sabitliyorum. Kesmeden de anlattım arkadaşlar burayı size. İpim de zaten içinde kalacağı için uzunca bıraktım. Şimdi yeşil ipimi alıyorum hemen. Yeşil ipimi başlarken dengeli başlayacağım. Çünkü dengeli dursun istiyorum. Şöyle katladığım zaman bakın başlangıç şu şekilde durabilir. Bir tarafı böyle, bir tarafı bu şekilde durabilir. Yani şuradan başlayabilirim. İki çekirdeğin ortasından şuradan başlayabilirim yeşil ipimi. Yine iki tane zincirimi çekiyorum. Yeşilde de bakın arkadaşlar bir sıra tek batıyoruz, bir sıra çift, bir sıra tek, bir sıra çift olarak batarak ilerliyorum. İki zinciri çektikten sonra dibine hemen bir tane trabzanımı yapıyorum. Burayı çiftledim. Yanına bir tane tek trabzan. Yanına çift trabzan.
Yanına tek trabzan, yanına çift trabzan, yanına tek trabzan. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde devam edelim. Sıra sonunda e, birleştirip tamamen bitireceğiz artık. Sıramızın sonuna kadar ördük geldik. Bakın o kadar tatlı ki gerçekten çok sevimli. Sıranın sonunda kaydırma yöntemiyle burayı birleştiriyorum. Burada arkadaşlar şimdi e, anahtarlığımızı sonradan dikmeyeceğiz. Burada bakın böyle tığımın içine geçirdim. Bir zincir çektim ve anahtarlığımı buraya oturtturmuş oldum. Şöyle ikiye katlıyorum. İkiye katlayınca karşılıklı gelen ilmekleri, iç tarafta birbirine bakan ilmekleri bu şekilde alıp kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Birbirine bakan ilmekleri kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Anahtarlığımız için de sonradan uğraşmıyoruz. Dediğim gibi bakın bir taraftan örerken anahtarlığımızı da birleştirmiş olduk bu şekilde. Sıra sonuna kadar bakın bu şekilde arkadaşlarım öreceğim. Şöyle şuraya gelince biraz elyaf dolduracağız. Şöyle biraz bir ördüm arkadaşlar. Şöyle burada bakın boşluk bıraktım ki elyafımı rahat bir şekilde doldurayım diye. Çok fazla aşırı elyaf doldurmayacağım. Böyle göz kararı, fazla değil dediğim gibi fazla doldurursak hoş olmaz. Şöyle tığımızın arkasıyla da şu köşeye oturtturabiliriz. Az bir şey elinizde elyaf yoksa herhangi bir yastığın içinden bile çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Veya normal pamuk bile doldurabilirsiniz. Yün varsa yün doldurabilirsiniz. Her şey koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil burası. İp kırpıntısı bile doldurabilirsiniz. Bir tane anahtarlık öreceksiniz atıyorum. Gidip de e, elyaf almanıza gerek yoktur. Zaten az bir miktar, bakın şöyle aşırı derecede doldurmuyorum. Ama örüp satacaksanız arkadaşlar inanın böyle hediye edebilirsiniz. Çok harika bir hediye veya örüp satabilirsiniz bunları. İnanın böyle bir saatin içinde rahat beş altı tane rahat örebilirsiniz. Tanesini yirmi liradan otuz liradan satsanız fiyatı gayet de çok uygun bile aslında. Benim dediğim fiyat tam olarak amigurumi fiyatlarını tam şu an bilmiyorum ben. Değeri ederi kaç. Ama tanesini yani yirmi liradan bile satsanız bir saatin içinde rahat bir on taneyi belki de örersiniz. Şöyle ipimi kestim.
Şu başlangıç noktamdan da buradan da bakın bir düğüm atacağım ki açılmasın. Ve bunu da böyle birkaç boşluktan geçireceğim ki ipim içeride kalsın hem de sökülmesin arkadaşlar. Bunu da muhakkak yapıyorum. Boşluktan çıkıp tekrar aynı boşluktan girip başka bir yerden çıkıyorum. Şuradan da hafif çekerekten kesersem bu şekilde içinde kalacaktır. Bakın çok tatlı, harika bir karpuz dilimimiz oldu. Dediğim gibi her türlü e, şeyi de örebilirsiniz. Limon örebilirsiniz, portakal örebilirsiniz. E, hepsini örebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de düzenlersek, pardon böyle olacak. <laughs> Şaşırdım ben de. Bakın karpuz dilimlerimiz çok tatlı, harika oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım. Fikir Sepeti Örgüyle kalın.